Merhaba arkadaşlar, Örgü Yuvası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir motif yapımını paylaşacağım. İplerim patiklik ip, tığım da numara 3 1.70 milim. Sizler dilediğiniz iple de yapabilirsiniz. Hemen örgümüze şu şekilde başlayacağız. Bakın. Öncelikle şöyle zincirimizi çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincirimi çektim. En baştaki ilmeğe ip almadan batarak ilmek kaydırarak ufak bir böyle halka oluşturdum. Şimdi 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. İpimi alıp bu halkanın içine bir ikili çektiğim trabzanlarımı ördüm. Bakın ipimi aldım. Yine aynı yuvaya iki defa da çektiğim trabzan. Bir daha. Bakın 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3. Zincirle beraber 4 olarak sayıyoruz. Arada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. İpimi aldım. Yine aynı şekilde trabzanımı aynı yuvaya yapıyorum. 4 tane trabzanımı yan yana yapacağım. 3 ve 4. Bakın. Yine 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar batarak 4 tane trabzanımı yapacağım. 2, 3 ve 4. 3 defa bu şekilde 1, 2, 3, 4'lü trabzanlarımızı yaptık. Yine 3 tane zincirimi çekiyorum. Son kez bir dörtlü daha yapacağım. 1, 2 3 ve 4. Bakın şimdi 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Hemen şurada 3 zincir çekmiştik başlarken tepesine ip almadan batarak ilmek kaydırıyorum. Ve bir zincir çekerek burada beyaz ipimi bu şekilde koparttım. Bakın hemen beyaz ipimi içeriye alıyorum buradan. Şöyle sonradan iplerimi temizleyeceğim. Evet. Burada bakın sabitledim. Bu şekilde bir motifimizi yaptık. Şimdi diğer rengimizi alacağız. Burada arada herhangi bir yerinden başlayabilirsiniz. 4 tane trabzanımız vardı. 1, 2, 3, 4. Şu ortasından ikiye ayıracağız. Bu 4 tane trabzanı ikiye ayırıp ipimizi buradan alıyoruz. Toplamıyorum. İpimi de arada götüreceğim. Bu şekilde ip aldım. Bakın. Hemen buradaki yuvaya dönüyoruz. Ve bu 3 ilmeğimizi bir defada çekiyoruz. İpimi aldım. Aynı yere battım. İkinci kez çektim. İpimi aldım. Aynı yere battım. 3. Bakın yarım trabzan olarak yapıyoruz. Bir kere de çekiyoruz. İpimi aldım. 4, 5, 6. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yarım trabzanımı yaptım. Bu şekilde 6 tane yuvanın içine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptım. Şimdi zincir çekmeden, ip almadan burada dörtlü trabzanımız var. Bakın 1, 2, 3, 4. Hemen arasını ikiye bölüyoruz. 2 bir tarafa, 2 bir tarafa ip alarak ilmek kaydırıyoruz. İpimi aldım. Diğer yuvaya geçtim. 1, ipimizi alarak yarım trabzan olarak yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın 6 tane de buraya yaptım. Yine ip almadan şu dörtlü trabzanları ikiye bölüp ip almadan ilmek kaydırıyoruz. Bu şekilde iki köşemizi yapmış olduk. Hemen bakın ipimi aldım. Diğer yuvaya geçtim. 3 ilmeği bir defada çektim. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane de buraya yuva yaptık. Yuvaya doldurduk. Yine burada iki tane trabzanımız bir tarafa gelecek şekilde, iki trabzanımız bir yere gelecek şekilde ilmek kaydırıyorum. Bakın. Tekrar ipimi alıyorum. Son olarak son köşeye 6 tane yarım trabzanımızı yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın şimdi burada 4 tane köşemizi yaptıktan sonra buraya ilmek kaydırarak ipimizi bir zincirle burada kopartıyoruz. Böyle köşelerini yaptıktan sonra ipimizi içeri alıp bu ipleri sonradan temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, motifimiz bu şekilde devam ediyor. Şöyle de göstermek istiyorum size. Büyük bir motif yapmak için bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunu şimdi birlikte yaptık. Bize 5 tane böyle motif lazım. Evet arkadaşlar, şimdi motiflerimizi birleştireceğiz. Hemen bakın şöyle bir tane motifimi alıyorum. Ön yüzü bana bakacak şekilde bir tane daha alıyorum. Şöyle onun da tersi, yani iki ters, bakın iki ters iç içe gelecek şekilde birleştiriyorum. Bakın bu şekilde şu boşlukları görüyorsunuz. Bakın şu boşluklardan şöyle şu yaprakların arasında ilmek kaydırdım. İki tane bakın burada boşluk var. Bu boşluklardan bu şekilde tersi bize bakacak şekilde birleştiriyoruz. Şöyle.
Evet. Şimdi beyaz ipimizle ikisini birleştirdikten sonra bir sık iğne ile bağlıyoruz ve ipimizi şöyle içeri alıp bakın buna daha dokunmuyoruz. Öndeki motifimizi bu şekilde boşluğa bir, iki tane sık iğne yaptım. En baştaki ilmeğe de aynı şekilde 1, 2. Yine yanındaki boşluğa şöyle 1, 2 ip almadan iki defa sık iğne yapıyoruz içine. Devam ediyoruz. 1, 2, yanındakine 1, 2, 1, 2. Bakın yaprağımızın birini ikişer ikişer sık iğne yaparak doldurduk. Şimdi buradaki ipimi de alacağım. Evet. Şimdi geldik buradaki boşluklara bakın. Buraya da aynı şekilde 1, 2 tane sık iğnemi buraya yaptım. Buraya da 1, 2 sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum diğer yaprağıma ikişer ikişer doldurmaya. Bakın. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bakın son yaprağımın iki sık iğnesini yapıyorum. Yine boşluğa geldim. Ek yerlerine geldim. Burası bizim ek yerlerimiz. Şimdi ilk boşluğa iki tanemizi dolduracağız. Bakın. İki tane sık iğnemi yaptım. Diğer boşluk duruyor. Buradan bir yaprağımı alıyorum. Bakın. Yine tersi bana bakıyor. Düzü şöyle dışarıya bakacak şekilde. Hemen buradan ilk boşluktan bakın. Şöyle ikinci boşluğa bakın, ikinci boşluğa batarak bir de buranın birinci değil yanındakine, buraya değil buraya batıyoruz. Bakın birleştirmek için şurası değil bu tarafındaki boşluğa batarak sık iğnemi yapıyorum. Ve bu şekilde birleştirdikten sonra Bir kere birleştirdikten sonra dönüyoruz. Bakın şuradaki boşluğa iki tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2. Yine motifimizin ön yüzündeyiz. Yine iki tane yaprağımızı bu şekilde ikişer ikişer dolduralım. Şuraya kadar bakın. Şuraya kadar doldurmaya devam edelim sık iğnelerimizle. İlmek atlamıyoruz kesinlikle. Bunu da birlikte yapalım. Yine geldim boşluğa. Bakın buraya. Buraya da 2 dolduruyoruz. Buraya da 2 dolduruyoruz. İkişer ikişer böyle sık iğnelerimizi yapacağız. Bir daha eklemeyi göstereceğim sizlere. Bu 5 motifimizi bu şekilde ikişer ikişer doldurarak ekliyoruz. Bakın yine geldim boşluğa. Buraya 2 tane dolduruyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada şu boşlukta yine motifimi alacağım. Tersi bana bakacak şekilde bakın. Hemen şu aradaki boşluktan şunla ikisini birlikte alacağız. Bakın. Bir kere doladım. Görüyorsunuz. Şimdi bu şekilde geriye dönüp hemen buradan ikincisinden yine sık iğnelerimizi yapmaya devam edeceğiz. 1, 2. Şimdi üçüncü yaprağımızı da dördüncü yaprağımızı da 5 tanemizi bu şekilde yürütelim. Sonuncu yaprağı birlikte yapacağız. Son motifimi de ekledim. Bu şekilde şimdi birleştirmeyi birlikte yapacağız. Bakın yine ikişer ikişer hep iki yapraklarını sık iğne ile çevirdik. Bakın şurada yine boşluğa geldim. 1, 2 tane sık iğnemi ilk boşluğa yaptım. Şöyle bakın motifimizin böyle 1, 2, 3, 4, 5 ekledik. Bu ilk başta yaptığımızı eklediğimizi örmedik. Burada eklememizi yapacağız. Şimdi bakın nasıl yapacağız. Şöyle bakın ikinci boşluktan bunun da ikinci boşluğuna tekrar göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde birinci değil ikinci boşluğundan sık iğne ile bağlıyoruz. Aynı diğerlerinde yaptığımız gibi çevirip bakın 1, 2 tane sık iğnemi yaptım.
Yine şu iki yaprağı sık iğne ile dolduralım. İkişer ikişer. Evet, iki yaprağımı da bu şekilde sık iğne ile yaptım. Son olarak burada sık iğnemi yapıp ipimizi kopartacağız. Motifimiz bitti. Bir tek ufak bir işlemi kaldı. Onu da birlikte yapalım. İpimi burada içeriye doğru alacağım. Bakın bu şekilde. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın motiflerimizi bu şekilde birleştirdik. İki yaprağını ördük hep beyazla birleştirirken diğer iki yapraklarını bıraktık. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın motifimiz hazırlandı. Sadece ortada dikme işimiz kaldı. Dikme işlemini de bakın şu aralardaki ilmek kaydırarak yaptığımız yeri görüyorsunuz. Bu şekilde önce iğnemi geçiriyorum. Bakın. Hemen diğer yaprağın bakın burayla burayı birleştireceğiz. Bakın şu şekilde. Evet. Şöyle birleştirme işlemini yapalım. Bakın. Birkaç kere buradan diktiğimiz zaman bakın şu iki tane ilmek kaydırdığım yeri birleştirdim. Bir daha dikeceğim sağlam olsun diye. Şimdi bakın burayla şuradakinle şunu aynı şekilde birleştireceğiz. Şöyle içe doğru alacağım iğnemi. Bakın. Şimdi buradaki ilmek kaydırdığım yeri bu şekilde dikiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar dikmesinde hiçbir şey yok. Şöyle buraya zaten ya boncuk dikeceksiniz ya düğme. Bakın şöyle sağlamlaştıralım. Şimdi geldim bakın buradaki ilmek kaydırdığım yere buraya önce şöyle içeriye alacağım iğnemi. Bakın buradan dikiyoruz. Burayı da sağlamlaştıralım aynı şekilde. Buranın tamamını göstereceğim sizlere.
İyice sıkalım. Boşluk kalmasın. Dediğim gibi kalırsa da şimdi şuradan bakın. Buradaki boşluktan iğnemizi geçireceğiz. Aynen bu şekilde. Burayı da birleştirip ipimizi kopartacağız. Hepsi bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten bebek battaniyelerinde çok güzel kullanabileceğiniz, birçok projede kullanabileceğiniz bir motif oldu. Şöyle birleştirdikten sonra bakın şimdi de göstermek istiyorum. Böyle açacağız buraları. Şöyle çok güzel bir motifimiz oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ipimi sağlamlaştıracağım. Geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motifimizin hem yapımı kolay hem de bebek battaniyelerinde çok güzel olabilecek bir motif yaptım. Sizlerle paylaştım. Bakın bir öncesinde de böyle bir renk yapmıştım. İkisi de çok yakıştı. Çok da güzel oldu. Bugünlük de benden bu kadar. Eğer sizler de videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim sesini açarsanız bundan sonraki videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.